Ben siyasete çok erken başladım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin gençlik kollarında siyasete girdim. Partide yönetim kurulu üyeliği, ilçe başkanlığı, belediye meclis üyeliği ve iki bin dokuz iki bin on dörtte belediye başkanlığı noktasına kadar yürüdük.
Hı hı.
Özellikle yerel siyaseti severek, isteyerek, amaç ve hedef olarak önüne koymuş bir siyasetçi.
Evet.
Ve o tarihte başladığımız yerel siyaseti hala devam ettirme niyet ve azmindeyiz.
Ne mutlu. Ee, şimdi kulislerde şu konuşuluyor. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi dediniz. Şimdi AK Parti konuşuluyor. Ve adaylığınızla ilgili e, dedikodular var.
Evet.
Biz bunu öğrenmek istiyoruz açıkçası.
Şimdi iki bin dokuz iki bin on dört sürecinde beş yıllık görev yaptık. beş yılın sonunda iki bin on dört yılında başka bir arkadaşı Kuşadası Belediye Başkan adayı olarak Cumhuriyet Halk Partisi gösterdi.
Hı hı.
O dönemde döndük. Özer Bey'di aday. Biz herhangi bir yere gitmedik. Desteğimizi de açıkça ilan ettik, destekledik. iki bin on dört iki bin on dokuz sürecinde Özer Bey'in belediye başkanlığında bir süreç yaşadı Kuşadası. Ama mutlu bir süreç değildi benim kamuoyundan aldığım bilgilere göre.
Hı hı.
Ve iki bin on dokuzdaki adaylık sürecinin de yine benim dışımda gelişeceği Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nde netti.
Hı hı.
O zaman dilimi içerisinde AK Parti'den belediye başkan adaylığımla ilgili talepler ve teklifler geldi. Ben yerel siyasetçiyim. Altını bir kere daha ifade ediyorum.
Hı hı.
Ve doğduğum, büyüdüğüm, yaşadığım şehre hizmet etmek istiyorum.
Hı hı.
AK Parti, yani iktidar partisi Kuşadası'na hizmet etmem için çok önemli bir noktaydı. Çok önemli bir mevkiydi ve çok önemli bir partiydi. O nedenle hiç tereddüt etmeden AK Parti'nin üyelik formunun altına imza attım. iki bin on sekiz yılından bu yana AK Parti'nin üyesiyim.
AK Parti. Ee, diyorlar ki biz ithal başkan istemiyoruz. Biz bizimle yürüyen bir başkan istiyoruz. Siz ithal bir başkan mısınız?
Şimdi arkadaşlarımın bu açıklamalarına tebessüm ederek bakıyorum. Sonuç itibariyle bir, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. İki, Kuşadası'nda yaşayan bir siyasetçiyim ve hep altını çiziyorum, yerel siyasetçiyim. iki bin on sekiz yılında ilçeme daha iyi hizmet verebilmek için iktidar partisinin üye formunun altına severek üyelik imzamı atmışım. Ben o tarihten bu yana AK Parti'nin üyesiyim.
Hı hı.
Kendimi ithal gibi görmüyorum. Öyle yorumlamıyorum. Yorumlayan arkadaşlarımın bu yorumuna tebessümle bakıyorum. Ama bir gerçek vardır.
Partinin ana hedefi iktidar olmaktır. Seçim kazanmaktır, sonuç almaktır.
Hı hı. Hı hı.
Ben Kuşadası'nda Kuşadası konsensüsünü sağlayabilecek nitelikte bir aday olarak kendimi görüyorum. Ve Kuşadası'nda nasip olur, <clears throat> görev verilirse Kuşadası uzlaşısını sağlayarak sonuç alacağımızı, seçimi kazanacağımıza canı gönülde inanıyorum.
Ee, peki e, seçildik, e, başkan da olduk diyelim. İlk yapacağınız hizmet ne olurdu?
Şimdi bir gerçek var.
Yani ne sizce çok ciddi sorun?
Bir gerçek var. Kuşadası sürekli büyüyor.
Hı hı.
Nüfusumuz sürekli artıyor ve nüfus artışıyla birlikte, sürekli büyüyen Kuşadası'yla birlikte özellikle altyapı sorunları ciddi boyutta büyüyor. Ve başka bir gerçek var. Yani Kuşadası turizm kenti. Ama uzun süredir turizm yatırımlarını göremiyoruz. Altyapı, altyapı yatırımları belirli etaplarda yürüse de gelişme oranında, büyüme oranında altyapı yatırımları yapılmıyor. Turizm yatırımları da uzun süredir yapılmıyor.
Turizm yatırımları derken?
Oteller, yani yeni turizm oteli yok. Yeni turistik tesisler Kuşadası'nda uzun bir süredir yok. Bunlar bir şekliyle olması lazım. Yani biz turizm kentiyiz ve Türkiye'nin ilk turizm kentiyiz.
Hı hı.
Türkiye'nin ilk turizm kenti olan Kuşadası bugün turizm kentleri sıralamasında geride kalmıştır. Ben bunu kabul edemiyorum. iki bin on dokuzda bu bize nasip değilmiş, nasip olmadı.
Hı hı.
İnşallah iki bin yirmi dörtte Allah'ımız nasip ederse yolumuza yürüyeceğiz.
Yok.
Kuşadası'nda iktidar gücüne ihtiyaç var.
Hı hı.
Hükümetin gücüne ihtiyaç var. Ve Kuşadası'nda Kuşadası konsensüsünü sağlayarak sonuç alacak bir kişiliğe ihtiyaç var. O kişilikte Esat Altungün olarak kendime inanıyorum ve güveniyorum.